Günaydın herkese. Ee, saat sabah yedi kırk üç. Memleketim olan Amasya'dan İzmir'e doğru yavaş yavaş yola çıkıyorum. Yol boyu ben, e, videolar alacağım ufak ufak. Sizlerle ilgili, yolla ilgili bilgileri paylaşacağım. Aynı zamanda araçla ilgili bilgileri göstereceğim. Ee, işte ne kadar yakıt yaktık, e, kaç litre tükettik vesaire. Onların bilgisini de vereceğim size. Görüşürüz yine yol boyu. Evet, aracımızın e, mevcut şu anki yakıt tüketim değeri dört nokta sekiz. En son yakıt aldıktan sonra da yüz on kilometre, hemen hemen yüz yedi kilometre yol yapmışız. Evet, İzmir'e vardığımızda tekrardan bakacağız. Selamlar. Kısa bir yol bilgisi vereyim istedim. Ee, evden çıkalı yaklaşık yüz kilometre oldu. Şu an Çorum'u geçtim. Yakıt ortalamam dört sekizden dört buçuğa düştü. Sabit hızla yüz kilometre ile yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Bakalım ilerleyen süreçlerde tekrardan bilgi vereceğim. Tekrardan selamlar. Ankara'dayım. Kısa bir mola verdim. Kilometre ve e, ortalama yakıt bilgisi vermek için tekrardan kayıttayım. Amasya'dan çıktığımızdan bu yana yaklaşık üç yüz kilometre yol geldik. Amasya çıkışımızda ortalama yakıt tüketimimiz dört nokta sekizdi. Şu an dört nokta birdeyiz. Son güncellemeyi ise İzmir'e vardığımda yapacağım. Görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar. Ee, gece biraz yorgun olduğum için video çekemedim. Ee, İzmir'e geldim. Ee, yakıt ortalamamız gördüğünüz gibi üç nokta dokuza düştü. Henüz, e, aracı yakıt almadım. Ee, yaklaşık sekiz yüz yetmiş kilometre yol yaptık. Yakıt aldıktan sonra da son olarak ne kadar yakıt aldık, e, aracımız kaç T L yaktı, onların bilgisini vereceğim. Görüşmek üzere. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, az önce gittim, yakıt aldım. Ee, yolda gelirken, e, yakıtım azalmıştı ve dağ yoluna çıkacaktım. O yüzden, e, yolda gelirken bir iki yüz elli T L'lik yakıt almıştım. Şimdi üstüne de beş yüz altmış beş T L'lik bir yakıt aldım. Totalde, e, sekiz yüz on beş T L'lik yakıt almış oldum. E, aracımızın ortalaması üç nokta dokuz. E, yakıt alıp buraya gelene kadar da dokuz yüz doksan yedinci kilometredeydi araç. Şu an bin oldu. E, baktığımızda, e, normalde üç nokta dokuz ortalamayla geldiğimizi varsayarsak, e, otuz dokuz litrelik bir yakıt tüketmemiz gerekiyor. E, lakin, e, totalde, e, otuz dokuz litrede şu anki güncel fiyattan on dokuz nokta ondan hesapladığımızda yedi yüz kırk beş T L, e, yapıyor. E, yaklaşık, e, üç nokta altmış altı litre, e, fazladan, e, almam gerekiyor. Yani üç nokta dokuz değil de sanırım dört litre gibi, e, hesaplayabiliriz. Hemen hemen yakın bir değerleri buluyor. E, hesapladığımda bin kilometreyi sekiz yüz on beş T L hemen yaklaşık olarak sıfır seksen bir kuruş falan yakmış aracımız. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız da mutlu olurum. Teşekkür ederim.